Sayın Kazım Kaslar'ın bir numarayla start alacak olan Arctic Man isimli tayı Onur Öztürk'le. Sayın Dicle Cemiloğlu'nun iki numarayla start alacak olan Çakal Carlos isimli tayı Halis Karataş'la. Sayın Atilla Özkan'ın üç numarayla start alacak olan Divine Heart isimli tayı Yücel Bilik'le. Sayın Mehmet Ün'ün dört numarayla start alacak olan Fly By Me isimli tayı Saadettin Boyraz'la. Sayın Cüneyt Çalıcıoğlu'nun beş numarayla start alacak olan Haşmet isimli tayı Uğur Polat'la. Sayın Müge Aracı'nın altı numarayla start alacak olan Lee Valley isimli tayı Kadir Tokaçoğlu'yla. Sayın Naim Sünnetçi'nin yedi numarayla start alacak olan Neil isimli tayı Gökhan Yıldız'la. Sayın Hakan Kefoğlu'nun sekiz numarayla start alacak olan Obi Van isimli tayı Nurettin Şen'le. Sayın Hüseyin Temel'in dokuz numarayla start alacak olan Oğlum Melih isimli tayı Ahmet Oluk'la. Sayın Nevzat Seyok'un on numarayla start alacak olan Pango isimli tayı Deniz Yıldız'la. Sayın Francesco Sponza'nın on bir numarayla start alacak olan Rubicon isimli tayı Özcan Yıldırım'la. Sayın Müthiş Ölçer'in on iki numarayla start alacak olan Rude Boy isimli tayı Akın Sözen'le. Sayın İbrahim Heper'in on üç numarayla start alacak olan Rüzgar Eto isimli tayı Fuat Çakar'la. Sayın Mehmet Çelik'in on dört numarayla start alacak olan Sleipnir isimli tayı Tolga Yıldız'la. Sayın Şerafettin Gedik'in on beş numarayla start alacak olan Verdasco isimli tayı Mehmet Kaya'yla. Sayın Hikmet Ali Ataman'ın on altı numarayla start alacak olan Village Wind isimli tayı Gökhan Kocakaya'yla. Sayın Adem İpek'in Blue Beats isimli tayı Erhan Yavuz'la. Sayın Nurbiye Gülerce'nin on sekiz numarayla start alacak olan Celeritas isimli tayı Selim Kaya'yla. Sayın Şaban Gül'ün on dokuz numarayla start alacak olan Cool Girl isimli tayı Ahmet Çelik'le. Sayın Necati Demirkol'un yirmi numarayla start alacak olan Elevato isimli tayı Harun Kılıçarslan'la. Sayın Melis Kurtel Emin'in yirmi bir numarayla start alacak olan Forever Quick isimli tayı Sinan Özen'le. Sayın Nevzat Seyok'un yirmi iki numarayla start alacak olan Pancar isimli tayı Ayhan Kurşun'la seksen yedinci Gazi koşusuna katılıyor. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve seksen yedinci Gazi koşusu başladı. Çıkışta yirmi numaralı Elevato bir buçuk boy kadar geride başladı. altı numaralı Lee Valley gibi koşuya. Koşunun liderliği ilk yüz elli metre geçildikten sonra dört numaralı Fly By Me'ye geçmişti ancak şimdi onun dışına gelen yedi numaralı Neil onun temposunu yakalayıp liderliği az farklı ele geçirdi. dört numaralı Fly By Me ilk iki yüz metrede ikincilikte. iki boy kadar gerisinde iç kulvarda bir numaralı Arctic Man üçüncülükte hemen dışında.
on numaralı Pango dördüncü sırada bin sekiz yüz metre start yerine yaklaşıyor. bir buçuk boy kadar geride Çakal Carlos beşinci ligde. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda Obi-Wan altıncı ligde. iki boy geride on dört numaralı Stapler'ı izliyorum. Stapler'ın hemen dışında Rubicon bin sekiz yüzü sekizinci sırada geçti. bir buçuk boy kadar geride on dokuz numaralı Cool Girl var. Cool Girl'ün hemen yanında yirmi bir numaralı Forever Quick, bariyer dibinde üç numaralı Divine Heart. bir buçuk boy kadar geride izlediğim safkan bu metrelerde Oğlum Melih. Oğlum Melih'in bir boy kadar gerisinde iç kulvarda on sekiz numaralı Celeritas hemen yanında. on iki numaralı Rude Boy bir buçuk boy geride on beş numaralı Verdasco dışında da yirmi iki numaralı Pancar sırasıyla atlar bin dört yüz metre start yerini geçti. yedi numaralı Neil arayı iki buçuk boya kadar çıkardı, liderliğini sürdürüyor. dört numaralı Fly By Me ikincilikte. bir buçuk boy kadar gerisinde Ekürilerden Pango üçüncülükte. Pango'nun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda Arctic Man var. Hemen yanına iki numaralı Çakal Carlos temposunu yükseltip geldi. bir buçuk boy geride de on bir numaralı Rubicon'u izliyorum bu sırayla. Taylar bin metre start yerini geçmek üzere. yedi numaralı Neil liderliğini sürdürüyor ancak fark bir boya kadar düştü. dört numaralı Fly By Me ikincilikte, bir buçuk boy kadar gerisinde. İç kulvarda bir numaralı Arctic Man, hemen dışında iki numaralı Çakal Carlos. Üçüncü ve dördüncü son sekiz yüze yaklaşıyorlar. iki boy kadar geride iç kulvara yakın on numaralı Pango dışında Rubicon sırasıyla son altı yüz metre geçilmek üzere. seksen yedinci Gazi koşusunda viraja yaklaşılırken dıştan yaptığı ataklarla Fly By Me içerideki Neil'la başa baş oldu. Bir buçuk boy geride içeride bir numaralı Arctic Man, dışında da iki numaralı Çakal Carlos döndüler virajı. Koşuda son dört yüz metreye yaklaşılıyor. Ortadan yaptığı ataklarla Fly By Me liderliği alırken hemen dışına iki numaralı Çakal Carlos geldi. Daha geriden on dokuz numaralı Cool Girl atağa kalktı. Tekrar içeriden yedi numaralı Neil da gelmeye çalışıyor. Son iki yüz metreye yaklaşılıyor. iki numaralı Çakal Carlos koşuda liderliği ele geçirdi. Bariyer dibinden Neil ve Arctic Man, dışarıdan Cool Girl. Ortadan da Divine Heart yükleniyor. Son yüz metre iki numaralı Çakal Carlos önde dışarıdan. Divine Heart geliyor son elli. Dışarıdan Divine Heart geliyor. Gazi koşusunda Divine Heart ve Çakal Carlos beraber geçiyor fotoyu. on sekiz numaralı Celeritas ve bir numaralı Arctic Man de tabelanın diğer yerleri için fotoyu birlikte geçtiler. Müthiş bir final oldu. üç numaralı Divine Heart mı? iki numaralı Çakal Carlos mu Gazi'nin galibi? Karar varış hakemlerine kaldı.